Köpeklerden nasıl korunursunuz? Öncelikle size okumam gereken önemli bir konu var. Köpek ırklarının hangisinin tehlikeli olduğunu aslında söylemek pek de kolay değildir. Çünkü her köpeğin üretiliş şekli, nasıl yetiştirildiği, ona nasıl davranıldığı ve yaşam koşulları bu ayrımı oldukça güçleştirir. Çünkü her köpek doğru koşullarda sevgi dolu yetiştirildiğinde vahşilikten uzaklaşır. Ancak elbette saldırgan davranışlara diğerlerinden daha yatkın olan bazı köpek ırkları vardır. Şimdi köpeklerden korunmak için neler yapmalıyız? Öncelikle size onu göstereceğim. Diyelim yoldasınız. Baktınız birisini köpek ısırmış. Yapmanız gereken hemen yanınızdaki ateşi çıkarıp arkadaşlar sadece yapmanız gereken bu. Çakmak. Kendinizi de koruyabilirsiniz bu çakmakla. Ateşi yaktığınız zaman köpek size gelmez. Şurada ısırdığı zaman çenesinin hemen altını çakmak ile yaktığınızda hemen bırakacaktır. Televizyonlarda herkes görüyor. Köpek ısırıyor. İnsanlar sopalarla ellerine ne buldularsa köpeğe vuruyorlar ama köpek on dakika boyunca ısırdığı kişiyi bırakmıyor. Siz köpeğe vurdukça o daha sıkı ısırır. Onun için yapmanız gereken hemen bu çenesinin altını çakmakla yakmak. Ya da yolda gidiyorsunuz, köpek size doğru geliyorsa çakmağın son gaza verin ve yakın. Hemen ısıracağı zaman yine yakın, hemen bırakır. Onun için köpeğe sopalarla vurmaktansa çakmakla yakın. Deneyin, göreceksiniz ki köpek çakmakla yaktığınız an tam burasını hemen bırakacaktır arkadaşlar. Televizyonlarda o kadar görüyoruz. Bu konuda kimse bahsetmiyor. Herkes sopalarla köpeğe vuruyor. Köpek daha fazla on dakika boyunca birisini ısırıyor. Biraz önceki haberlerde gördük. on dakika bana on yıl gibi geldi dedi ısırılan kişi. on dakika bana on yıl gibi geldi diyor. Aslında yapmanız gereken herkeste vardır oradaki insanlarda. Çakmak tutup şu çakmakla çenesini yaksaydınız köpek hemen o saniye bırakacaktı. Tekrar ediyorum, yanınızda çakmak olsun, alevi hızlı olsun, köpek sizi ısıramaz. Teşekkürler, iyi günler.